Balkan Savaşları döneminde insanlar hayvanlarıyla birlikte yola çıkmışlar. Bu yolculukta e, geçtikleri yol üzerindeki tarlalardan, bahçelerden topladıkları meyve ve sebzelerle karınlarını doyuruyorlarmış. Bir gün incir ağacına rastlamışlar ve incirleri toplayıp daha önceden keçiden sağdıkları mataralarındaki sütün içine bu incirleri parçalayıp atmışlar. Yolculuk boyunca da e, uzun bir süre geçtiği için incirler sütle birlikte kıvam almış ve bu tatlı ortaya çıkmış.
İncirlerimizi uygun bir kabın içerisine alıp sıcak suyla ıslatıyoruz. Sütümüzü tencereye alıp yoğurt mayalama kıvamına gelene kadar ısıtıyoruz. İncirlerimizi doğrayıp sütümüz mayalama kıvamına geldikten sonra blender'a alıp çekiyoruz. Ben bu blender'ı kullandım. Sizler el blender'ı kullanabilirsiniz. Bıçakla çok ezerek doğradığınız zaman blender bile kullanmanıza gerek kalmıyor. Ben yaylada öyle yapıyordum. Daha homojen olsun diye blender'dan geçirdim. Bu şekilde kuplara doldurup mayalanmaya bırakıyoruz. Üzerini temiz bir havluyla örtüyoruz. Mayalanıyor. Mayalandıktan sonra dolaba kaldırıyoruz. Servis etmek için böyle süsleyebilirsiniz.